Arkadaşlar öncelikle son bölümlerde Emir'in Yiğit'i sahiplenmesini ve kucağına almasına sevinenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Cavidan ise Yemin dizisine devam etmeli mi yoksa Cemre Cavidan'ın sonunu getirmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ve kötü ve mutsuz bölümleri yavaş yavaş geride bırakmaya başlayan Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Uzun zamandan sonra oğlu Yiğit'i sahiplenmeye başlayan Emir, Feride ile evlenecek mi? Ve yaptığı tüm kötü oyunlardan sonra hapishaneden kurtulup yeniden Tarhunların yanına Cavidan dönecek mi? Cavidan'a karşı içindeki öfkeyi atamayan Cemre ise Cavidan'ın sonunu getirebilecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Emir'i, oğlu Yiğit'i ve Feride'yi mutlu görmek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleri yavaş yavaş geride bırakmaya başlayan Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde arkadaşlar ne kadar kötü bölümleri geride bıraksak da Cavidan'la Cemre yeniden ortalığı yavaş yavaş karıştırmaya başlayacaklar. Cavidan ise ilerleyen bölümlerde artık cezaevinden kurtulacak. Cezaevinden kurtulduktan sonra konağa gitmese bile uzaktan ailesini takip etmeye başlayacak arkadaşlar. Ve ailesini takip etmeye başlayan Cavidan ise Songül'ün farkına varacak ve Songül'ün kötü biri olduğunu düşünecek ve sonunu getirmek isteyecek arkadaşlar. Cavidan Songül'ün sonunu getirmek isterken Cemre de içindeki öfkeyle Cavidan'ın sonunu getirmek isteyecek. Ve yaşanan bu tüm olaylarla beraber ilerleyen bölümlerde Yemin dizisinde yeniden ortalık karışmaya başlayacak arkadaşlar. Ve siz de artık Kumru'yu, Songül'ü, Cavidan'ı ve Cemre'yi de artık Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız yeni gelişmeler ve yeni detaylar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.